Ne oldu burada? Durağımıza ne oldu arkadaşlar? Sinan abi. Ali Kemal. Arif.
Yıktılar be Cankuş.
Lan nasıl yıkarlar? Nasıl izin verirsiniz?
Sakin ol kızım.
Biz elimizden geleni yaptık kızım.
Ben ekskavatörün üzerine bile çıktım ama nafile.
Beceremedik bacım, yıktılar.
Elleri kırılsın. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyoruz ki.
Arkadaşlar, Akasya Durağı artık yok. Akasya Durağı'nı yıktılar. Oysa hepinizin bakmakla yükümlü olduğu ailelerde çoluk çocuklarınız var. Artık başınızın çaresine bakmak, kendinize yeni bir durak bulmak zorundasınız.
Niye böyle söylersin be kardeşlik be? Biz Akasya Durağı'nın şoförleri değil miyiz?
Akasya Durağı diye bir şey kalmadı Osman. Akasya Durağı